En trend modellerimizden iki rengimiz daha geldi. Petrol rengi ve şu an gösterdiğim kiremit rengi. Ürünlerimizde kırlent kılıfı, özel sandalye ve standart sandalye, özel ölçü koltuk ve standart koltuklarımız yapılıyor. Ürünlerimizde otuz derecede yumuşatıcı kullanmadan yıkamalısınız. Leke tutmaz ve solmaz, artı kesinlikle çekmez bir kumaştır. Ürünlerimiz size ulaştığında lütfen koltuklarınıza deneme yaptıktan sonra yıkamadan kullanmayınız. Siparişlerinizi bekliyoruz.